Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Çıkmış sorular üçüncü bölümle ısı sıcaklık, genleşme ve ısı iletimi ile ilgili sorular çözmüş olacağız. Şimdi okuyalım sorumuzu. iki bin on bir yılı Y G S sınavında çıkmış. Isıca yalıtılmış kapalı bir kaba konan K sıvısı ile K sıvısı ile L katı maddesi yalnız birbiriyle ısı alışverişi yapıyor. Şimdi şöyle K sıvısı var. Ondan sonra bir tane de L katısı var. Böyle gösterelim. Tamam. Başlangıçta K'nın sıcaklığı L'den büyük. K seksen derece olsun. Mesela L de elli derece olsun. Isıl denge sağlanıncaya kadar geçen sürede ısıl denge kaçta sağlansın? altmışta sağlansın mesela. Hatta katıya biz ne diyelim? sıfır derecede diyebiliriz. Mesela buz olabilir. Bize bir şey söylememiş. Buz olabilir. Dengede neresi olsun? Mesela kırk derece olsun. Tamam. K ve L'nin sıcaklığı için aşağıdaki hangisi doğru olabilir? Bu rakamları kendi kafama göre attım arkadaşlar. Bunlar olabilir diye. Şimdi ne diyor? A şıkkı K'nın sıcaklığı azalır. Evet azalır. Çünkü seksen düşmesi lazım. Doğru. L'nin sıcaklığı değişmez. Değişmeyebilir arkadaşlar. Niye? Bu buzdur. Buz olduğu için erimeye başlayacaktır. Eridi, erir, erir, erir. Eğer su miktarım az ise, şimdi kırk demiştim, bundan vazgeçelim. Suyu miktarım az ise, su miktarı az ise arkadaşlar, buz miktarı çok fazla ise ne olacak? Bu e, su seksen derece soğuyacak, soğuyacak, soğuyacak ve sıfır derece su olabilir. sıfır derece su olabilir ve o şekliyle kalabilir. Bu olabilir arkadaşlar. K'nın sıcaklığı artar. seksen artmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü sıfır derece diyor. L sıfır derece ise seksen düşmesi lazım. Bu yanlış. K'nın sıcaklığı değişmez. Tamam, mesela değişmesin. L'ninki azalır. Bu değişmezse L'ninki artması lazım. sıfır derece bu yükselmesi lazım. Bu olmaz. Her ikisinde sıcaklığı sürekli artar. Bu zaten olmaz. seksen artacak. sıfır da artacak. Birisi düşecek, birisi yükselecek. Başka türlü olmaz. Veya birisi sabit kalacak, birisi alçalacak. Veya birisi sabit kalacak, öbürü yükselecek. Her ikisinde sıcaklığı sürekli azalır. Bu da olmaz. Her ikisi de aynı anda azalma olmaz. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Geçiyorum.
Buna bakalım. Uzun bir süre aynı ortamda bırakılan bir metal ile odun parçasına çok soğuk kış günlerinde elle dokunulduğunda metal daha soğuk, metal daha soğuk hissedilir. Çok sıcak yaz günlerinde ise metal daha sıcak hissedilir. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni metal iyi iletir, ısıyı iyi iletir. Tamam mı? E, tahta ise, bakın tahta ise az iletir. Dolayısıyla bunu bize söyleyen, bunu bize söyleyen şıktır. O hangi oluyor? Bakalım. Ne demiş? Metal ısı oduna göre daha düşüktür. Değil. İkisi de aynı sıcaklıkta olur. Metalin ısısı, e, metalin ısısı diye bir ifade yok bu arada. Yani metalin sıcaklığı şunu oduna göre daha düşüktür değil. İkisi de aynı derecededir. Metalin sıcaklığı, bakın şu ilk ikisi metalin ısısı kavram hatasından gitti. Sıcaklık düşük olmaz. Eşit olması lazım. Metalin sıcaklığı daha yüksektir. Hayır, bu da eşit olması lazım. Zaten E kaldı. E doğru cevap. Metalin ısı iletkenliği daha yüksektir demiştik. Geçiyorum. Buna bakalım. Sıcaklığı sürekli seksen derece olan saunada tahta döşemeye dokunulduğunda hissedilen sıcaklık aynı anda tahtaya çakılı metal çiviye, tahtaya çakılı metal çiviye dokunduğunda daha yüksek hissediliyor. Metal tahtadan daha yüksek hissediliyor. Neden? Çünkü metal daha iyi iletir. Neyi? Isıyı. Tamam. Ahşabın sıcaklığı çivininkine eşittir. Bu doğru. Ahşabın sıcak niye? Çünkü denge sıcaklığında uzun bir süre kalınmış. Dolayısıyla bir doğru oluyor. Ahşabın sıcaklığı çivininkinden küçüktür. Yanlış. Denge sıcaklığı olması lazım. Ahşabın ısısı gitti. Isısı diye bir ifade. Ahşabın ısısı yine olmaz. Gitti. Yalnız bir olacak. A şıkkı diyoruz ve geçiyoruz. Sonra ne demiş? P levhasındaki şekildeki gibi dikdörtgen biçiminde bir boşluk oluşturulmuştur. Boşluğun T bir sıcaklığındaki boyutları X ve Y'dir. Tamam. T bir sıcaklığında bu on derece diyelim. T iki sıcaklığına kadar mesela seksen dereceye ısıtılsın. Isıtıldığında X, Y boyutları ne olur? Şimdi bakın bu e, cisim merkezden merkezden dışarıya doğru genleşir. Merkezden dışarıya. Yani levhaysa, küresel bir şeyse, ne bileyim hacimsel bir yapıya sahipse, alanı varsa bunlar hep merkezden dışa doğru genişleme gösterir ve her yer genişler. Dolayısıyla bakın dolayısıyla Y de büyür, X de büyür. Bakın şöyle şöyle merkezden genişleyecek. Soğuduğu zaman da merkeze doğru büzülür. Bu genişlediği için Y de büyür, X de büyür. Bunun gösterildiği şık D şıkkı oluyor. Geçiyoruz.
Buna bakalım. Şekildeki birer uçlarından duvara tutturulmuş boyları eşit K L dişli çubukların arasındaki ısıca yalıtkan P çarkı serbestçe dönebilmektedir. Tamam. K'nın uzama katsayısı alfa, L'nin iki alfa. Tamam. Buna göre çubukların ikisini de delta T kadar ısıtma. P çarkının ok yönünde dönmesi isteniliyor. Ok yönünde dönecek. Şimdi ikisini de ısıtırsak ne olacak? K alfaymış. Bakın alfaymış genleşme katsayısı. Örneğin bu bir metre uzayacak. Bu iki alfa olduğu için uzama katsayısı bu iki metre uzayacak. Dolayısıyla bu bir metre bu tarafa doğru giderken bu iki metre, yani L cismi iki metre bu tarafa gittiği için cisim bu şekilde dönmüş olur. Bir doğru. K'yı delta K kadar ısıtma. Tamam. Isıttık, bir metre uzadı. L'yi delta T kadar soğutma. Şimdi bakın bunu e, yani L'yi biz soğutursak ne olacak? Bu tarafa doğru soğursa soğursa sol tarafa doğru gider. E, şimdi bizim cisim K cismi ısıtıldığı zaman sağa doğru gitmişti. L cismi soğutulduğu zaman sola gitti. iki metre gitti. E ne olacak? Bu bir metre sağ, bu bir metre, iki metre sola giderse cismimiz nasıl döner? Bu şekilde sola doğru şöyle bir dönüş yapar. Şu şekilde döner. Dolayısıyla iki gerçekleşmez. Sonra gelelim üçüncü öncüde. L'yi delta T kadar ısıtma. Isıttık, sağa doğru iki metre büyüdü. Bakın. Tamam. K'yı delta T kadar soğutma. Soğutursak K sola doğru bir metre e, büzülecek. Dolayısıyla bir metre sola büzüldüyse böyle döndürecek. iki metrede bu uzadı. O da böyle döndürür. Dolayısıyla P yine e, ok yönünde dönmüş olur. bir ve üç doğru, iki yanlış olur. Buna uyan E şıkkı vardır diyoruz. Eşit uzunluktaki K L M metal çubukları orta noktalarından şekildeki konumda bir tahtaya çivileniyor. T bir sıcaklığındaki çubuklar T iki sıcaklığına kadar ısıtıldığında, yani T bir sıcaklığı on derece diyelim, T ikide elli derece diyelim mesela, ısıtılıyor. K ve L arasındaki aralık L M arasındakinden daha küçük oluyor. Yani K L arası atıyorum beş santimetre kalmışsa ısıtıldığı zaman burası on santimetre kalmış mesela. Biraz önce bu yirmi idi, bu da yirmi idi. Ne oldu? Küçüldü. Bu beş santimetreye düştü K L arası. L M arası da on santimetreye düşmüş oldu. Şimdi buradan e, biz ne çıkarabiliriz? L ile K, L ile M arasında bir yorum bakın yapamayız. L ile K, L ile M arasında yorum yapamayız. Ama K'nın çok uzadığını M'ye göre, anlayabiliriz. Çünkü sol tarafta daha bir e, daralma var. Sağ tarafta ise M tarafında ise daha az daralma var. L sonuçta iki tarafta da aynı etkeni gösterecek. Aynı miktar uzayacak ama K daha çok uzamış ki mesafe daha az. M daha az uzamış ki mesafe daha çok kalmış. Yani K'nın uzama katsayısı M'den büyük diyebilirim. Bakıyorum öncüllere, kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi K'nın uzama katsayısı L'den küçüktür. Bunu bilemeyiz. Kesinlik dediği için bilemeyiz. L'nin uzama katsayısı M'den küçüktür. Bunu da bilemeyiz. L ile M, L ile K arasında yorum yapamayız arkadaşlar. Geçtim. Dolayısıyla sonuç üç çıkacak. M'nin uzama katsayısı K'dan küçüktür. Evet söylemiştik. Bu doğru. Yalnız üç olacak. C şıkkıdır diyorum. Evet geçiyoruz. Şimdi bir bakalım diğer sorumuza. Birbirine perçinlenmiş X, Y, Y, Z, X, Z metal şerit çiftleri bir T sıcaklığında şekildeki biçimi almıştır. X, Y metallerinin uzama katsayıları sırasıyla alfa, X, Y, Z. Şimdi burada e, baktığımız zaman Z, Y, X metalleri arasında bir genleşme şeyi verilmiş. Z'nin Y'den büyük olduğu, Y'nin de X'ten büyük olduğu belli. Buna göre diyor soğutularak hangileri doğrusal hale getirilebilir? Şimdi bakın ilkine bakalım. X, Y arasında Y'nin X'ten uzama katsayısı büyük. Y büyükse soğutulduğu zaman daha çabuk, daha çabuk ne olacak? Büzülecek. Daha çabuk büzüldüğü için sanki şurasından böyle birisi tutuyormuş da içeriye çekiyormuş gibi olur. Dolayısıyla bunu doğrultmaya yöneliktir. Ve daha çok büzülür. X ise daha az büzülür. Ne oldu? Y daha çok büzüldüğü için bu doğrusallaşabilir. Bu doğru. X, Z doğru olacak. Sonra Y, Z'ye bakıyorum. Y'nin Z'den küçük olduğunu görüyoruz. Z daha büyük. Z daha büyük olduğu için bu da ne olacak? İçeriye doğru daha çok e, soğuduğu için daha çok büzülecek. Y daha az. Y daha az e, ne yapacak? Büzülecek. Z daha fazla büzülecek. Yani sanki şu ucundan şöyle, şu ucundan şöyle daha fazla çekiliyormuş gibi olacak. Dolayısıyla bu da düzelme, doğrusallaşma olabilir. Üçüncüsüne bakıyorum. X e, Z'den küçük. Bakın X Z'den hem de çok çok küçük. Z şimdi çok büyük bir e, genleşme katsayısına sahip olduğu için çok fazla büzülecek. İçeriye doğru çok fazla kıvrılacak.
Çok fazla kıvrıldığı için, X ise çok az kıvrıldığı için Z içe doğru çok fazla gideceğine, şuralarından da yapışık olduğundan bu ne yapacak? Daha da böyle daha fazla şöyle kıvrılmış olacak. Dolayısıyla bu doğrulmaz soğutulduğu zaman. Yani bir ve iki olacak. X Y ve X Z ne? X Y ve Y Z diyoruz. E şıkkı diyoruz. Bu da bitti. Geçelim öbür soruya. Şimdi bakalım buna. Ne demiş? Farklı metallerden yapılmış iç yarıçapı R olan düzgün türdeş K halkası, K halka, R yarıçaplı türdeş L küresi aynı sıcaklıktadır. İkisinin de yarıçapı R. K'nın meta, e, yapıldığı metalin boyunca uzama katsayısı dört x. Bunun e, uzama katsayısı dört x. Bunun L'ninki ise X'miş. Buna göre buna göre hangileri yapılırsa L küresi halkasının içinden geçer. Bakıyorum K'yı ve L'yi delta T kadar ısıtalım. Şimdi K'yı delta T kadar ısıtırsam yarıçapı R olduğu için bir boyutta düşünüyorum olayı. Çünkü bunu bunun içerisinden içine e, sığdırmaya çalışacağım için bu bir boyutta R ne kadar büyüsün? Örnek veriyorum işte dört x kadar olduğu için atıyorum dört R kadar büyüyecek mesela. Bu ise bir R kadar büyüyecek. Dolayısıyla ne olur? Bu böyle bir şey olur ama bu dört R yarıçapında büyüklüğe sahip olacak. İçinden geçebilir. Dolayısıyla bir doğru oluyor. Yani neden? Çünkü K'nın dört x kadar büyüme katsayısı var. Genleşme dört kadar büyüyecek. E, tek boyutta düşünüyorum. Bu da tek boyutta e, bir kat büyüyeceği için rahatlıkla bunun içinden geçebilir. Bir doğru oldu. K'yı ve L'yi delta T kadar soğutma. K'yı ve L'yi soğutursam e, bu yarıçapı, bakın bunun yarıçapı R olduğu için bunun da yarıçapı R. E, şimdi ne olacak? Bu e, K levhası dört kat büyük olduğu için çok çabuk, çok çabuk, bık ne ya? Çok çabuk e, büzülecek ve çok fazla büzülecek. Ama bu daha az büzülecek. Çünkü bu dört kat daha küçükmüş. Bu bunun içinden geçemez. Dolayısıyla iki yanlış. Yalnız K'yı delta T kadar ısıtırsak, şimdi zaten bu R, e, L küresinin yarıçapı R. Bu da R zaten şu an itibariyle içine sığıyor. Şu an sığıyor. E sen K'yı biraz daha ısıtırsan bu biraz daha genleşecektir. Bu rahatlıkla bunun içinden geçer. üçte olur. bir ve üç diyoruz. D şıkkı diyoruz. Geçiyorum.
Sonra buna bakalım. Kahve yaparken cezvedeki kahvenin ve kahveyi karıştırmak için kullanılan metal kaşığın ısınmasına neden olan ısının en etkili yayılma yolu. Yayılma yollarını bize sormuş. Kahve içinde konveksiyondur. Metal kaşıkta iletimdir. Metal yani iletim katılarda oluyordu. Dolayısıyla metal kaşık ne olması lazım? İletim olması gerekiyordu. Ee, kahve de sıvı olduğu için sıvılarda konveksiyondu. Dolayısıyla E şıkkı olur diyoruz. Bu da böyle bitti. Geçelim. Sonra buna gelelim. Maddeler arası e, ısı alışverişi sonucu genleşebilmektedir. Tamam. Buna göre hangileri maddelerin ısı alışverişi genleşmesi sonucunda olabilir? Elektrik direklerinin arasında gerilmiş olan tellerin yaz aylarında sarkması. Bu genleşme sonucudur. Doğru. Ve termostattaki doğrusal metal çiftin sıcaklığının artması sonucu bükülmesi. Tabii şöyle uzun olduğu için ne olacak? Bükülecek, sığamayacak. E, et, yani şöyle dümdüzken mesela şöyle iki şey arasında, iki tane e, duvar arasında diyelim, ısındığı için bu tel ne olacak? Şöyle bir yamulacak. E, uzamaya çalışıyor ama gideceği yeri yok. Dolayısıyla bu yamulur, bükülür. Bu da doğru. Düzgün olan tren raylarının yaz aylarında bükülmesi, bu da doğru. Dolayısıyla E şıkkı diyoruz ve e, buradan arkadaşlar çıkmış soruları bitirmiş olduk. Bundan sonraki bundan sonraki videomuz ne hakkında olacak? Yine ısı sıcaklık konusu olacak. Isı sıcaklık. Ondan sonrakiler genleşme olur. Sizlere teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi ve yorumları yapmanızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.